Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında yine benzer bir yapı oluştuğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu benzer yapı aslında RSI bazında oluştuğunu görebiliyoruz. Bakın burada da yine bir RSI trendi oluşturmuştu. Burada yine keza oluşturmuştu. Ve zaten burada kırılımdan itibaren videoda paylaşmıştık arkadaşlar. Ve kırıldıktan sonra sert bir düşüşün meydana geldiğini görebiliyorsunuz. Ve Bitcoin'de arkadaşlar tekrardan şuraya geldikten sonra bakın tam RSI trendinden desteğini aldı ve ardından yeniden hareketlendiğini görebiliyoruz. Ve şunu söyleyebiliriz, burada yine RSI trendi bizim için çok önemli bir unsur olacaktır. Bitcoin bunu geçen defa da yapmıştı ve her defasında bu RSI trendi kırıldığında, bakın burada yine bir trend var arkadaşlar. Bu trend kırıldığında çok sert düşüşlere maruz kaldığını görebiliyoruz. Bakın burada bir kırılım geliyor ve ardından sert bir çakılış geldiğini söyleyebiliriz. Şurada yine arkadaşlar zaten uzun bir düşüş dönemi yaşadığımızı görebiliyoruz. Şurada yine biraz toparlandık derken yine bir trend oluşturuyoruz ve bu trend kırıldığı anda çok sert bir düşüşle karşı karşıya kalıyoruz. Ve yine burada bu trendi takip etmeye devam edeceğiz. Bu trend kırılırsa Twitter'dan bu defa aktif bir şekilde duyurmaya çalışacağım. Twitter'ı biraz daha aktif kullanmaya çalışacağız. Yine YouTube'u da daha aktif kullanmaya çalışacağız. Peki burada baktığımız zaman önemli seviye neresi olacaktır derseniz de açıkçası burada bir kanal yapısı oluştuğunu görebiliyoruz. Yani Bitcoin'de biraz daha yaklaşalım isterseniz. Burada bir kanal yapısı oluşturduk arkadaşlar. Bu kanalı üst bandını direnç olarak, alt bandını da destek olarak kabul edip buradan sekerek yukarıya doğru hareketleniyoruz. Ve yine buradan desteğimizi aldık. Buranın üstü ise bizlere 23.200 seviyesini gösteriyor. Ve bu seviye aslında bizim için bir diğer önemi ise birçok indikatörün bu alana geldiğini göstermek istiyorum. Ve sonrasında yine burada arkadaşlar bir W yapısı da diyebilirsiniz veya burada bir fincan kulp oluşturmaya çalıştığını da söyleyebilirsiniz. Önemli bir kırılım noktası olacaktır. Bitcoin bir türlü burayı kıramıyor ve burada güçlü satıcılarla karşılaştığını görebiliyoruz aslında. Bu yüzden Bitcoin'de 23.200 seviyesi önemli olacaktır. Günlük bazda buranın üstünde bir kapanış gelmesi Bitcoin'de 27.000 29.000 hedeflerinin canlanmasını sağlayacaktır. Yani izleyeceğimiz ana seviye 23.200 seviyesi olacaktır. Bu kanalın üst bandının kırılmasını sağlayacaktır. Peki alt bandı kaça denk geliyor derseniz de şu anda arkadaşlar 19.000'li seviyelere denk geldiğini söyleyebiliriz. Yani yukarıda izleyeceğimiz seviye 23.200, Aşağıda ise 19.000 doların altında kapanış gelmesi maalesef bu kanalın aşağı doğru kırılmasına sebep olur ve aynı zamanda RSI trendinin de aşağı doğru kırılmasını sağlayacaktır. Sonrasında burada arkadaşlar hemen bir indikatörlerimize bakalım isterseniz. Bakın burada iki indikatörün de tam olarak bu lokasyona geldiğini görebiliyorsunuz. Yani burada bir kesişim var ve buranın önemli bir direnç olabileceğini bizlere söylüyor. Ve zaten geçmişte de baktığımız zaman indikatöre maalesef yaklaşıp yaklaşıp düştüğümüzü görüyorsunuz. Yani burayı kırdığımız zaman aslında yolumuzun açık olduğunu, yukarılara doğru hareketlenmenin daha basit olabileceğini burada da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden 23.200 seviyesi önemli. Buranın kırılımı dediğim gibi buradaki kanal yapısının da paralel kanal yapısının da kırılmasını sağlayacaktır. Önemli bir hareketlenme yaşayabiliriz. Burayı takip edeceğiz. Ardından şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada VPVR açısından da yine buranın kırılımı aslında bakın burada bir hacimli bölge var. Buranın kırılmasıyla birlikte şuraların boşluk olduğunu görebiliyorsunuz. Bitcoin'in burayı kolayca açtığını ve yeniden kolayca kazanabileceğini görebiliyoruz. Yani 23.200 üstünde bir kapanış burada 27.000-29.000 aralığına doğru hareketlenmeleri sağlayacaktır diye düşünüyorum. Sonrasında burada baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın burada bir daralmaya sebep olduğunu ve yine alt bandının aynı lokasyona geldiğini görebiliyoruz. Ichimoku bulutunda hala satta devam ediyoruz. Sonrasında bir de şunu da göstermek istiyorum. Bitcoin'de aslında majör desteğimiz neresi derseniz de yine burada arkadaşlar 17.600 hatta 17.500'lü seviyelere denk geldiğini görebiliyoruz. Ve zaten burada Bitcoin'in tarihi boyunca da bu yeşil bandı kırmadığını biliyoruz. Yani Bitcoin en zorlu döneminde Mart çöküşünde dahi tam buradan destek alıyor ve yukarıya doğru hareketlendiğini görüyoruz. Tabii ki uzun bir süreç. Burada bıktırmalı bir dönem, uzun iğneler, yeniden geri gelmeler şeklinde görebilirsiniz. Yine burada maviden destek aldığını görebiliyoruz. Şu anda da arkadaşlar zaten bakın maviyi hep zorlamışız. İğne atmışız, iğne atmışız, iğne atmışız. Hep geri dönmüşüz. Burada yine 23.200'ün kırılmasıyla birlikte maviyi de kazanırız. Ve ardından hedeflerin burada 29.000 olduğunu görebiliyoruz. Yani söylediğim üzere bu alanın kazanılmasıyla birlikte şu 27.000-29.000 aralığı çok güzel bir aralık olarak karşımıza çıkıyor ve Bitcoin'in ilk hedefinin burası olabileceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Bir diğer grafiğimize geçiş yaptığımız zaman da bir diğer grafiğimizde şunu görebiliyoruz aslında. Bakın burada yeniden bu kırmızı bandını arkadaşlar takip ediyoruz. Yani burada baktığımız zaman şu kırmızı banda yine yaklaştığımızı ve buradan red yediğimizi ve şu anda da maalesef yeniden bu kırmızı bandı zorladığımızı görebiliyoruz. Hatta bakın çok yaklaştığımızda hemen hemen buraya doğru bir iğne attığımızı görebiliyoruz. Burası da yaklaşık olarak 21.000 dolar olarak gözümüze çarpıyor aslında. Fakat bunu tam olarak kırdığımız zaman, yani mesela diyelim ki şöyle bir kırdığımız zaman Retest yapma durumlarımız da oluşabilir. Yani burayı kırmamız aslında güzel bir sinyal olacaktır. Fakat retestler de gelebilir. Bunlar yine önemli sinyaller olacaktır. Bitcoin açısından burayı yeniden zorladığımızı görebiliyoruz arkadaşlar. 23.200'de bizim direnç alanımız olacaktır. Orayı takip edebiliriz. Sonrasında bakın şunu da göstermek istiyorum. Bitcoin'de arkadaşlar düşerken sert bir düşüş olduğu için bir fiyat boşluğuyla karşı karşıyayız aslında. Bakın bunu geçmişte de yapıyor Bitcoin ve burada tam olarak bir düşüş yaşıyoruz. Sert bir düşüş. Şuradaki iğneyi görebiliyorsunuz zaten. Burada bir gap boşluğu oluşuyor ve bu gap boşluğunu, yani fiyat boşluğunu pardon, tekrardan dolduruyoruz. Bakın burayı dolduruyoruz. Ardından düşüşe devam ediyoruz. Ve burada baktığımız zaman mesela şurada da doldurmaya çalışmışız. Tekrardan aşağı doğru gelmişiz ve burada da yine 27.000 29.000 aralığında bir fiyat boşluğu olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani mesela bakın burada da sert bir düşüş olmuş. Ardından Bitcoin burayı doldurmuş ve doldurduktan sonra düştüğünü görebiliyoruz. İlla dolduracak mı? Yani genelde dolduruyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman da Bitcoin'de 27.000 29.000 aralığında bir fiyat boşluğumuz var. Bakalım burayı test edebilecek miyiz? Dediğim gibi kanal yapısının kırılması, 23.200'ün kırılması çok önemli sinyaller olacaktır bizler açısından. Sonrasında burada baktığımız zaman MACD açısından hala satta devam ettiğimizi görebiliyoruz. Likidasyon durumuna bakmadan arkadaşlar MEXC borsası yine güzel bir etkinlik düzenliyor aslında. Bir Launchpad etkinliği olacak ve burada MX token tutanlar ödüllendirilecek arkadaşlar. SLG coin kazanabileceksiniz. Çok basit bir şekilde elinizde MX tuttuğunuz için aslında bedavadan coin kazanacaksınız ve bunları da hemen satabileceksiniz. Nasıl olacak derseniz 14 Temmuz 18 Temmuz arasında MX tutanlar arkadaşlar buradaki ortalama alınacak ve ortalama tuttuğunuz MX miktarına bağlı olarak da aslında ödüller kazanacaksınız. 19 Temmuz'da zaten açıklanacak ve burada 19 Temmuz 2022 saat 15'te de satışa sunulacak. Yani 4 gün sonra da satabileceksiniz. Dediğim gibi elinizdeki MX tokenları bu aralıkta tutabilir ve tuttuktan sonra da SLG coin kazanabilirsiniz. Hemen likidasyon durumuna bakalım isterseniz. Likidasyon durumuna baktığımız zaman aslında piyasadaki hacimsizlikten dolayı pek bir likidasyon yok. Fakat son hareketten dolayı 36 milyon dolarlık bir short'un patladığını görebiliyoruz. Sonrasında bir diğer önemli veriye baktığımız zaman da stabil coin supply rasyosunda şöyle bir grafik oluşmuş aslında ve burada bize şunu söylüyor arkadaşlar. Burada bir falling wedge yapısı var, yani bir alçalan takoz yapısı olduğunu görebiliyorsunuz. Ve bu alçalan takoz yapısında buradaki supply rasyosu ne zaman alt banda gelirse, yani burada olduğu gibi aslında önemli fırsatların olduğunu söylüyor bizlere. Yani şu anda da aslında buralarda takılıyoruz. Yani Bitcoin buralarda devam ediyor arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi uzun bir süreçten sonra nasıl sert patlamaların geldiğini görebiliyorsunuz.
Burayı da yine takip edeceğiz. Burada bakın orta bandın nasıl güzel bir direnç oynadığını ve hatta zirveyi verdirdiğini görebiliyorsunuz. Yani şu anda alt banttayız. Kesinlikle satış konumu değil, hatta toplayabildiğin kadar topla konumunda olduğumuzu görebiliyoruz. Ve buranın da aslında orta banda doğru hareketlendiğimizde yine sizlere paylaşmaya çalışacağım. Ardından burada baktığımız zaman Amerika'daki durumun hala iyi olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yani enflasyon oranı %9.1'e çıktı. Yani burada baktığımız zaman aslında enflasyonun düşmesini bekleyen bir ABD varken şu anda üstüne artmaya devam ediyor. Son 40 yılın en yüksek enflasyon seviyelerini yaşayan bir ABD ile karşı karşıyayız. Ve aslında buradaki faiz oranlarının artışı 75 baz puan bir artış gelmişti biliyorsunuz. Fakat hala yeterli olmuyor. Bakalım arkadaşlar, ayın 27'sinde yeniden bir FED faiz oranı kararı açıklanacak. İkinci yıl tahminini 3.4 olarak belirlemişlerdi. Pardon, 2.8 olarak belirlemişlerdi ve bunu arttırdılar, 3.4'e yükselttiler. Bakalım nasıl bir rota izleyecekler. Dediğim gibi Bitcoin aslında bu tür ortamlardan sıyrılmayı başarıyor. Fakat bunu herkesin en umutsuz, en pes ettiği anlarda yapmayı seviyor. Yani Bitcoin için şu ortam 9.1'e çıkmış bir enflasyon olması çok önemli bir sinyal olduğunu söyleyebilirim. Birçok kişi de bunu dünyanın en büyük indirimi olarak tanımlıyor arkadaşlar. Birçok ekonomist, birçok aslında baktığımız zaman yatırım firması dünyanın en büyük indirimi olarak bunu nitelendiriyor. Ve aslında bunu da aylar öncesinde konuşuyorduk Bitcoin'de, bir yıllık HODL dalgasının yataya bağlama süreci. Ve şu anda yataya bağlama sürecine geçtiğini görebiliyoruz. Ve bu yataya bağlama sürecinden sonra aslında bakın burada çok büyük bir akümülasyon yaşıyoruz. Ve bu akümülasyon sürecinden sonra HODL dalgasının yavaş yavaş aşağı geldiğini ve Bitcoin'in arttığını görebiliyoruz. Yani aslında bu da bizlere şunu söylüyor. Buradaki zorlu sürece katlanırsan buradaki dalgayı da yakalayabilirsin diyor bizlere arkadaşlar. Sonrasında burada baktığımız zaman Bitcoin Wallet Size'da henüz bir artış maalesef göremiyoruz. Fakat MVR ve Z-Score'da 2-3 yılda bir yaşanan olayı tekrarlıyoruz aslında. Yani burada yeşil alana tekrardan geliyoruz ve Bitcoin için alım için akümüle ederek alım için en iyi noktalarda olduğumuzu bizlere söylüyor. Mesela bakın burada arkadaşlar, mesela şu aralıkta en iyi alım lokasyonlarında olduğumuzu söylüyor arkadaşlar ve Bitcoin bu aralıkta çok fazla durmuyordu artık. Yani mesela geçmişte bu aralıkta 1-2 yıla yakın mesafede dururken burada arkadaşlar 4-5 aya yakın mesafede duruyor ve burada zaten hemen yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakalım burada ne kadar vakit geçireceğiz ve burada ne kadar bir bıktırma süreci yaşayacağız. Burası da önemli. Dediğim gibi aslında buradaki akümülasyon sürecinin ne kadar artık daralıyor olması o kadar çok büyük eller tarafından toplandığına dair bizlere bir işaret olduğunu söyleyebiliriz. Yani büyük eller toplamaya devam ediyor. The Pull Multiple verisi de bizlere bunu söylüyor aslında. Bakın burada yine yeşil alana geldim diyor bizlere ve güzel bir alım alanındayız. Yine güzel bir akümülasyon alanında olduğumuzu söylüyor.
Yani aslında baktığımız zaman birçok verinin bizlere diplerde olduğumuzu söylüyor. Fakat bu süreçte en zorlayan şey nedir derseniz tabii ki psikoloji. Çoğu kişinin parası ben dahil olmak üzere maalesef zarar etmeyen kalmadı bu piyasada şu an için arkadaşlar. Fakat biliyoruz ki bu zararların çok büyük bir şekilde katlanarak bizlere kar olarak döneceği döneminde geleceğini söyleyebiliriz ve aslında birçok veri de bizlere bunu destekliyor. Ve dediğim gibi aslında dünyanın durumu şu anda dolar artıyor olabilir, dolar DXY endeksi artıyor olabilir. Fakat hepsinde negatif uyumsuzlukların olduğunu görebiliyoruz. Euro dolar paritesinde pozitif uyumsuzlukların geldiğini görebiliyoruz. Ve Amerika'nın durumunun o kadar da iyi olmadığını tekrar tekrar söylemek istiyorum. Yani kötünün iyisi kıvamında ve bu süreçte de arzı sınırlı olan ürünlerin artık bir pik yapacağı dönem gelecektir. Bunu sabırla beklemeye devam ediyoruz. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman da aşırı korku seviyesi bitmek bilmiyor arkadaşlar. Yani bir ay oldu, 2 ay oldu, hala devam ediyor. Ve bu da bizim için aslında önemli. İnsanlar buy tuşuna basamıyor veya neyi varsa satıp çıktığı konumlara geldiğimizi söyleyebiliriz. Yani inanılmaz bir bıkkınlık seviyesinde olduğumuzu görebiliyoruz. Zaten Bitcoin'in de hareketi bunu arttırdığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu süreçte şunu söylemek istiyorum. 30 bin 20 bin Bitcoin için önemli değil. Aslında burada önemli olan seviye Bitcoin'in nerelere çıkabileceğini görebilmek bana kalırsa arkadaşlar. Bunları tekrar tekrar söylemek istiyorum. Çünkü ben bu piyasadan hiçbir zaman umudumu kesmedim. 2017 olsun, 2018 olsun bu süreçleri yaşamış biri olarak sizlere şunu söyleyebilirim. İçiniz rahat olsun, bunları söyleyebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.